Ne haber? Sen neredesin? Sen öbürküler nerede?
Vay arka arkada.
Oy. <laughs> Nevzat bu ne hal ya? Oy.
Vay vay vay.
Bak sen bak sen.
Efendim adı mı? Efendim adı mı?
<laughs> Bir daha, bir daha, bir daha.
Doğan abicim saygılar.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz sevgili abicim.
Çok eski Keçiören
Evet abi.
Cumartesi pazar günleri caz gelirdi buraya.
Oo, sizi daha önce gelmişsin ki orada yoksa kaybolur.
Tamam mı? Herkes sevgilisiyle, eşiyle gelirlerdi burada.
Herkes oraya gidiyor.
Bayağı gazino, işte gazino şeyi oradan geliyor. Keçiören Gazino. Burada Keçiören'in meşhur gazinosu.
Ankara'ya gelen bütün hanendeler ve sazendeler muhakkak bir programda burada yaparlardı.
Şey, sünnet düğünleri, düğünler.
Babalarımız, annelerimiz en şık kıyafetlerini giyerler. Evet. Takım elbiseler, kolalı gömlekler, manşetli.
Onlar bitti.
Galatasaray Fener, Galatasaray Fener karmasıyla habire yenerdik.
Galatasaray Fener karması. <laughs> Ne diyorsun Erbil?
Evet.
Şimdi burada akşamları burada toplanırdık. Artık ben de buraya alıştım da bura diyorum. Burada toplanırdık. İşte gece ise uzun eşekler bilmem neler, gündüzse futbollar, voleybollar.
Ya evlat, bir su istedim, su.
Ama oradan gelen, buradan gelen geliyorsa buraya ıslığını çalar. Orada öbür taraftan o da ıslığını çalar. Beraber beraber gelir bütün millet buraya. Eğer o onu istiyorsa onun evine çalar. Bir evlen bir evin arası kaç yüz metre.
Evet.
Çalayım mı? Çal. Dinle sen mi? Ben bunu Erbil'den öğrendim. Erbil'in bir Yekta abisi vardı. Keçiören'in bana göre en kaliteli adamıydı rahmetli. Bir Amerikan filminden o müziği duymuşlar. Aradan geçti 50-60 kaç sene, bundan 4-5 sene önce. Açtım ben radyoyu. Radyoda bir şarkı çalıyor. O İkinci Dünya Savaşı şarkılarından vardır hani.
Lili Marleen gibi ha.
Dım gibi. Ondan sonra çalıyor. Çalıyor bilmem ne bilmem ne. Arada Arada. Ulan ne dedi diyorum. Bir daha oldu. Oturdum başladım ağlamaya. Ve oymuş meğer.
New York'ta, Amerika'da geziyor bizim bir abilerimizden Orhan Ağaoğlu. Babası milletvekili, Konya milletvekiliydi. Keçiören Islığı New York'ta. Abışmış. Bir dakika geçmiş bir daha. Ulan bakıyor etrafına falan Amerika'da, düşünebiliyor musunuz Keçiören Islığı? Amerika'da en sonunda bir daha çalınca ki karşılığında kimi o söylediler ama ben hatırlayamıyorum. Nasıl sarılmışlar? Nasıl sarılmışlar? Bir Keçiören ıslığına.
Benim başımdan geçti bu. Ben yaşadım. İzmir'deyim. Bir kız arkadaşımla Kordon'da geziyoruz. Akşam. Yani akşam dediysem gece saat 10 falan böyle 11. Önümüzde 3-4 tane böyle oğlan kavgaya tutuştular. Bizim kız tabii arkadaşım çekiniyor mekiniyor filan. Ulan ben de dedim bunlar numaraya bize mi şey yapacaklar? Pek de bakındım kimseyi de göremiyorum. Yani huylandım. O arada bir Keçiören ıslığı. Düröv Çetin derdik biz abimiz. Doktordu bu.
Hava albayı.
Ben evet.
Sonra ha öldü mü ya Çetin abi?
Rahmetli
Öldü.
O, neyse o zaman teğmen mi üsteğmen mi falan böyle yani.
Öldü öldü.
Çok iyi voleybol oynar.
Orada resimlerde var.
Beni tespit etmiş. Islığı onun için çalıyor. Ben bir döndüm ben de çaldım. Ulan dedi Yalçın dedi sana bir numara mı var dedi falan. Olanlar hemen dağıldı ha. Bir Keçiören ıslığı bakın.
Ankara'da hiçbir yerde asfalt yokken Keçiören'de asfalt vardı. Recep Peker'den kaynaklanan bir nedenle. Sonra hep asfalt gelen arabalarda burada da patika bir şose yol vardı. Bu taraftaki oturanlar biraz çoğalmaya başlayınca Kalaba'dan yol yaptılar. O da şose olarak kaldı.
Kızılay'a yalnız sabah 8'de bir memur götüren bir belediye otobüsü giderdi. O bakanlıklarda çalışan memurları bir de talebe otobüsü vardı. Onlar da 7.45, 8'e çeyrek kala da o otobüs giderdi.
7.45.
Ring yapardı otobüsler. Şose gelen asfalttan devam eder, asfalt gelen şoseden devam ederdi. O zaman
Son otobüs yolcuları tamamlamadan kalkmazdı.
Evet.
Tüm yolcular gelir. Ondan sonra eksik varsa beklerdi otobüs.
Santral Kahvesi diye orada bir kahve vardı tam ulusun göbeğinde.
Bilardo.
Bütün Keçiören'in delikanlıları o Santral Kahvesi'nde ya bilardo oynarlar, tavla oynarlar, şey yap, orada buluşulurdu yani.
Herkes otobüste birbirini tanıyor. Şimdiki gibi değil yani.
Kimse tanımaz.
Kimin babası, anası, herkes birbirini tanır. Bir tane bekçimiz vardı şurada otururdu. Halla, onun da kızı bizim sınıf arkadaşıydı Fatma Demiray.
Hala.
Kim iniyorsa bilirdi o. Mesela bir kış günü bayağı kar var. Bir baktık teyzem İstanbul'dan geliyor. Omuzunda bavulunu almış bize getiriyor eve. Şurada hemen ileride. Yani öyle bir Keçiören'di.
Otomobil sayısı zaten marka sayısıyla kısıtlıydı. Demir kapıdan çıkan otomobillerin motor sesinden ne marka olduğunu anlardık. Bir de rahmetli Diyanet İşleri Başkanı yani Hamdi Akseki Keçiören Avni Paşa'da otururdu. Onun arabası da belli saatlerde gelirdi ama ben o zaman aklım ermediği için Diyanet değil de Cinayet İşleri Başkanı diye <laughs> yorumlardım. Ha işte Cinayet İşleri Başkanı geçiyor yani de.
Şimdi çocukluğumuz 40'lar. Az hatırlıyoruz, çok hatırlıyoruz bilmem ne de. Gençliğimiz, delikanlılığımız bilmem ne 50-60 arası gibi. Mi?
Evet.
Gibi.
Bu grubun en genci benim. 70 yaşındayım.
En gence bak.
<laughs>
En genci 70 yaşında.
En gence bak.
En büyük ayıp kapı kitlemekti. Kapılarımız hiç kilitlenmezdi.
Ermeni evlerinde yani bir eve girdiğiniz zaman öbür evden çıkardınız.
Tabii tabii.
Yolun yerin altında şey vardı, mahzen gibi. Öbür eve çıkardınız. Hep o ev, yeni ev yoktu yani. Herkes birbirini tanır o evlerde.
Kaç yüz bin olmuş burası?
1 milyonu geçmiş.
Geçti.
Herhalde 3-5 bin kaçtı.
Sayılıydı, sayılı.
Ha.
Ankara'nın o günkü tabiriyle söyleyeyim, en kalburüstü insanları burada otururdu.
Evet, aynen öyle.
Ağaoğullarından tutun da işte Vehbi Koç, milletvekilleri, Ankara'nın
Milletvekilleri.
Bürokrat, yüksek bürokrat çoktu.
evet ilk göz doktoru Vefik Bulat,
Evet.
Ankara Barosu Başkanı Mehmet abinin babası rahmetli Avni Toker, Nusret Karasu profesör doktor, evet, sağ, hepsi burada otururlardı ve yani böyle sınıfsal bir ayrım yok.
Nusret Karasu. İhtilalin ilk Sağlık Bakanı. Profesör.
En önemlisi oydu.
Yani dediğim gibi
Ermeniler dini bayramlarda sabah namazından sonra kapımızı çalarlar, bizden kahvaltı ederlerdi.
Burası gazino iki taraflıydı. Bir tarafı kulüp lokali, bu tarafta gazinoydu. Kerpiçten bir binaydı, uzun. Uzun bir binaydı.
Burası halk odası iken vardı, kütüphanesi vardı. Temsiller, şarkılar, türküler olurdu. İlkokulun orada çadırlar, Kızılay'ın çadırları olurdu. Hatta orada film de öyle oynatırlardı, hatırlar mısınız? Böyle perde arkasında birileri seyret, buradan seyret.
orası da bağ bahçeydi. Yanında top sahamız vardı. Özellikle orada top oynardık. Meyve zamanı topu atardık mahsus bahçeye. Bekçi amca, bekçi amca diye bağırırdık. Bekçi gelmese biz dalardık, oraya indirirdik. <laughs> Bir gün arkadaşlarla girdik gece karanlıkta bostan tarlasına. Baktık ayak sesleri var. Saklandık. Bir de baktık. Polis Ali ile bekçi. Bekçi onlar da bostan çalmaya gelmiş. <laughs> Saklandık, neyse bizi gördüler. Sonra lan bebeler dediler sakın kimseye bir şey söylemeyin. Bak içeri alırım size. <laughs>
Şimdi de burası bir beton yığını oldu. Beton yığını oldu Keçiören. Yani o zamanki Keçiören'le şimdiki Keçiören'in hiçbir alakası yok.
Hiç ayrılmadınız mı?
Hiç ayrılmadım. Herhalde öbür tarafa giderken ayrılacağım.
Bak çocuklar, burada Kuday'la benim resmim var. Masada oturmuşuz.
Evet.
Karşıda otobüs durağı.
He.
Hiç kimse yok, hiçbir ev yok.
Bomboş bir arazi.
Bomboş ya, bomboş
Küçük
Tabii bomboş bir
tarla.
çeşme şurada, küçük çeşme.
arazi.
Burada çeşme vardı. Hatırlayın, Allah Allah.
Şimdi çeşme var.
Sen evini hatırlıyor musun?
Ondan sonra dolu senin ev vardı burada bak.
İşte orası tam bağın ucuydu.
İki katlı bir ev, bağ evi.
Evet. Evde bağ. Tam bağın ucuydu.
Öyle bir evdi. Ondan sonra boş.
Boş. Ben de burada doğmuşum hey. Ben burada doğdum. Bu evde. Vallahi.
Bayağı köşe şey.
İyidelikler buradan başlıyordu.
Oradan esas köşe.
Ama esas köşedeydi bir köşede. Arkada meşe vardı.
Meşe, büyük bir meşe ağacı vardı arkada, evet.
Büyük bir meşe vardı ha. Arkada meşe ağacı vardı. Dandik bir arayol vardı. Yalçınların oraya giden.
Oraya giderdi.
Bahrişler şurada oturuyorlardı işte.
Vedat burada oturuyordu bakın. Şu sonradan dışına şey yapılmış apartman var ya. Orada, onun üstündeki apartmanda da bizim evimiz vardı. Şu anda orada oturuyoruz biz.
Bizim ev de şu çocuk yuvasına giden yolun üzerindeydi. Bağlık, bahçelik, güzel 1500-2000 dönüm arsa vardı. Orada bizim çiçekler etrafta zambaklar, ben onları satardım ulustaki çiçekçilere. Her sene 2 tane kuzu beslerdik. Bir tanesi kasaba, bir tanesi bizim. Tavuklar 20 tane, tavşanlar bir sürü. O evi biz rahmetli babam öldükten sonra müteahhite verdik.
Senin dedene Arnavut.
Şimdi bakıyorum oralar hepsi şey. Ama hala evin ismi Ali Bey. Babamın ismini vermişler eve. O evleri hepsini sattık tabii biz kardeşler.
Ha, Sabuncularla akrabaydı. Sabuncularla akrabaydı.
Kim lan? Tahsin Bey mi diyorsun?
Tahsin Saracoğlu.
Ha ha.
Tahsin Bey.
Medihe ablanın beyi de gene albaydı.
Onu
He. Onlar işte şey, Kamuran abi.
Kamuran abi.
O da çok kötü durumdaymış.
O da öyleydi.
Durumu iyi değil hiç.
Kim?
Yaşıyor mu daha?
Yaşıyor daha ama iyi değil, yok.
Kamuran abi.
O değil
Kenara.
Öldü ya,
ya, hanımı hanımı.
Yalçın.
Ha.
öldü ya.
Medya abla mı?
Kamuran abi öldü.
Hediye abla yaşıyor ama durumu iyi değil.
Burası bir Ermeni evidir. Burada oturduk. Bu kapıdan girince bir taşlığı vardır bunun. Yani yazın orada oturulur, serin olur. Ondan sonra işte üst katlarda işte salonu vardır, odaları filan. Böyle ve her evin, bu Ermeni evinin hepsinde bahçesinde kuyu vardır.
Ha, tabii.
O zaman şey yok, buzdolabı yok.
Tulumba.
Hepimiz oraya tulumba. Bakın kuyu var orada. Bakın kuyu var orada. Orada su vardı, geçmişti belki su. Orada bütün işte etimiz, metimiz, yemeklerimiz filan sepetlere koyarak oraya sarkıtırdık. Oradan alırız filan. Her evde tavuk, dediği gibi Erdoğan'ın biraz evvel tavuktu, işte kuzuydu falan.
Kuzu, köpek.
Onlar bulunur yani. Hindi, mindi filan.
Gördüğümüz bina Ermenilerden kalma çok Keçiören'in en eski binalarından bir tanesi. Burası zamanla nahiye binası oldu. Nahiye müdürü oturuyordu. Ondan sonra nüfus memurluğu yaptı. Nüfus müdürü oturdu burada. Hem lojman gibi kullanıldı hem nüfus müdürlüğü oldu. Şimdi de burayı belediye şey yaptı. Sosyal sanat merkezi. Ama yemek falan yeniyor. Restoran gibi. Geliyorlar. İşte çok güzel eski evlerinden bir tanesi Keçiören'in.
Ta durağa kadar bomboş idi. Şimdi de aklıma. Ama neyse güzel, sevindim. Doğru dürüst şey etmişler. Yapmışlar.
Bu gördüğümüz yer şu anda çocuk yuvası. Hala çocuk yuvası şu ana kadar. Bu aynı zamanda kimsesiz çocukları alıyorlardı. Bu çocukları bazen bizim bu çocuk yuvası yoluna bırakırlardı. Ben kaç defa çocuk buldum, karakola götürdüm. Karakolda buraya verirlerdi. Ama şu anda hala devam ediyor çocuk yuvası olarak.
Bir at arabası ya geçer geçmez dandik bir yol vardı burada. At arabası geçerdi. O da şeye gelirdi. Şeyin yoluna bu.
Çocuk yuvası.
Çocuk yuvasının yoluna katılır. Çocuk yuvasının yolu sonradan asfalt yapıldı. Böyle asfalt çünkü Ankara'ya gelen yabancı misafirler, hatırlayın hepsini.
Buraya getirirler.
Şey vardı, Elizabeth de geldi, Süreyya, ben ne bileyim bir sürüsü hep biz de gelirdik, toplanırdık, alkışlardık, bir şeyler yapardık.
Kraliçe Süreyya.
Onları buraya getirirlerdi. İçeriden kapamışlar. Kenarında şey vardı. Balkon.
Aşıcılar geldi mi şurada aşı olurduk bütün okul. Şurası da biz ilk ben okula başladım birinci sınıf. Burada okuduk biz birinci sınıfı. 3 kattı bunun üstü. Sonra 4-5'e kadar hep burada bitirdik.
Bu ara kat daha basıktı. Orası 4. sınıf, burası öğretmenler odasıydı. Orada başka oda yoktu galiba.
Öğretmenimizin elinde hortum vardı.
Nail Hanım, Nail Hanım.
Naile öğretmen.
Naile, Özcan'ın,
Telli hortum.
Özcan'ın annesi.
Özkan'ın.
Annesi.
Ya onunla döverdi. İyi ki dövmüş adam olduk.
Ya o neydi be yaptığımız?
Gol attıktan sonra hadi Jokayı Fikros Jardan Domoroko.
Nasıl gel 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 hep beraber giriyorduk ya. Jokaya imman fikroz dalajör domalakol. Söylesene lan, ikiniz de bakıyorsunuz.
Keçiörenler tırlattı ya.
Ya, hayır öyle söyleyeceksin yani, susuyorsun.
Hadi beyler, trafik aksamasın.
Sana ne?
Eski yoldan kayar.
Peki abi ya.
Güle güle.